Herkese merhaba. Bugün sizlere bir çim adam yapacağım. Şöyle bahçeden toprak topladım. Yani satın almanıza gerek yok. Herhangi bir toprak olabilir. Biraz nemli olması yeterli. Kırtasiyede ya da tuhafiyelerde şöyle çim tohumları satılıyor. Bir adet bayan çorabı. Ben bu kabı kullanacağım. Siz plastik kaplarda olabilir, pet bardaklar da olabilir ya da herhangi başka bir şey de kullanabilirsiniz. Bunu biraz dekor olarak da kullanacağım için böyle tercih ettim. Can suyu ve süslemek için ağız, göz, burun şeklinde şeyler. Yapıştırıcı malzemelerim silikon. Bunu neden yapıyorum? Oğluma sorumluluk vermek istiyorum. Her gün sulaması gerektiğini, bakması gerektiğini bilmeli diye düşünüyorum artık. O yüzden böyle bir etkinlik yapmaya karar verdim. Umarım beğenirsiniz. Sonucu nasıl olacak bilmiyorum. İlk defa deneyeceğim. Başlıyorum yapmaya. Şöyle birazcık bir yemek kaşığı kadar, hatta tatlı kaşığı kadar yeterli olacak. Çorabımı bağlayıp kalan kısımları keseceğim. Evet, şu şekilde görüyorsunuz. Bu çorap birazcık kalın. O yüzden ben birkaç delik açacağım üstüne. Çimler uzadığında daha rahat çıksın. Evet, şöyle delikler açtım. Şurası benim ön kısmım olacak. O yüzden içine ona göre yerleştirip nasıl olmasını istiyorsam öyle ayarlayacağım. Biraz can suyu vereceğim. Şöyle oldu. Kulaklarını da yapıştıracağım şimdi.
Çim adamımız hazır. Bundan sonra artık oğlumun sorumluluk alabileceği bir bitki var. Eminim çok sevecektir. Büyüdüğün yani saçları çimler uzadığında bayağı zaten bir haftaya yakın sürede boy verecektir. Daha sonra da sadece sorumluluk vermek değil, saç olarak göreceğimiz için o çimleri makasla kısaltmalar yapıp şekiller de vereceğiz. Öyle planlıyorum inşallah. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.